18 Şubat 2022 Cuma sabahından hepinize günaydın. Hatice görürüz ben. Bu sabah seslerle bir fıkra paylaşmak istiyorum. Kamil Efendi at bakıcısıdır. Bir cuma günü camiye gelir. Bakar ki hiç kimse yok. Vaaza hazırlanan hoca cemaat olmadığını görünce Kamil Efendi'ye sorar. Senden başka kimse yok. Ne dersin? Vaaz edeyim mi yoksa etmeyeyim mi? Kamil Efendi, ben seyisim. Bu işlerden anlamam. Benim yirmi atım var. Hepsi kaçıp gitse biri kalsa onu ihmal etmem. Yine bakarım. der. Bunun üzerine Hoca uzun uzun vaaz eder. Namaz sonrası Kamil Efendiye sorar. Nasıl? Vaazımı beğendin mi? Kamil Efendi şöyle der. Ben seyisim. Vaazdan anlamam. Ancak ben Yirmi atın suyunu ve yemini bir ata verip onu çatlatmam. <laughs> Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.